Herkese merhaba. Ben Şehval Dilara Akgül. Bu eğitimde konumuz münazarada hukuk ve hukuk maçları olacak. Hazırsak başlayalım. Parlamenter münazara turnuvalarında hukuk maçları oldukça sık gelen maçlardır. Çünkü yedi veya sekiz turluk katılacağınız her turnuvada en az bir maç hukuk maçı olarak gelecek. Tabii ki de burada hukukun çok farklı alanları olsa da, yani medeni hukuk gibi, iş hukuku gibi, eşya hukuku gibi farklı farklı alanları olsa da parlamenter münazara maçlarında biraz daha ceza hukuku, uluslararası hukuk, hukuk felsefesi veya çok nadir de olsa medeni hukuk üzerinde maçlar geliyor. Dolayısıyla biz de önümüzdeki bu iki eğitimde genel anlamıyla bütün hukuk kurallarından değil de daha çok münazara maçlarında gelebilecek olan hukuk kuralları ve bunlarla beraber argümanlarından bahsediyor olacağız. Öncelikle hukuk kuralları dediğimiz şey nelerdir? Aslında toplumsal hayatı düzenleyen her şeyi hukuk kuralı olarak görebiliriz. Bugün evliliğinizle ilgili bir durum, boşanmanızla ilgili bir durum, iş hayatınızla ilgili bir durum, imzalayacağınız bir sözleşme veya işleyeceğiniz, işleyebileceğiniz bir suç veya mağduru olduğunuz bir suç varsa bunların tamamı hukukun alanındadır. Dolayısıyla çok farklı alanlarda, çok farklı toplumsal düzenlemelerde maçlar gelebiliyor hukuk üzerine. Peki bizim hukuk devletini kurarken amaçladığımız şeyler nelerdir? Birincisi, aslında hukuk devletini toplum sözleşmesiyle çok bağdaşık bir şekilde anlatabiliriz. Çünkü hukuku kurarken temel amacımız toplumsal düzeni korumak, insanların güvenliğini sağlamak ve bununla beraber bir arada yaşayabileceğimiz bir toplum oluşturmaktı. Dolayısıyla hukuk kurallarında da genelde amaç ya birilerini korumaktır, ya toplumsal düzeni korumaktır ya da devletin devamlılığını, sürekliliğini sağlayabilmektir. O yüzden herhangi bir hukuk maçını oynadığınızda muhtemelen oynayacağınız yasaların veya oynayacağınız kuralların temel amacı bu üç amaçtan birine değinilecektir. Birazdan anlatacağım argüman belirli maçlarda sıklıkla kullanabileceğiniz ve işinize yarayacak bir argüman. O da şu. Genelde bizim toplum sözleşmesinde kurduğumuz ilişki şudur. Devlet bize bazı hakları temenni eder. Mesela özgürce yaşayabilmemizi, bununla beraber barınabilmemizi, korunaklı bir hayat sürebilmemizi ve bu toplumdaki ortaklaşa şeylerden faydalanabilmemizi bize toplum sözleşmesiyle beraber aslında bir noktada garanti etmiş olur. Bunun karşılığında da bizden istediği şeyler özgürlüklerimizin bir kısmı. Yani artık kafamıza göre hareket edemeyiz veya devletin bize şart koştuğu vergi gibi veya devletin şart koştuğu hukuk kuralları gibi şeylere tabi olmak zorundayız. Bunun karşılığında da bizden bu hukuk kurallarına veya koyduğu yükümlülüklere uymamızı ister. Dolayısıyla bu aslında karşılıklı bir sözleşmedir. Ama bazen bazı noktalarda bu sözleşme tek taraflı feshedilmiş olur. Tabii ki burada bahsettiğim sözleşme imzalı bir sözleşme değil. Zaten devlet birey eğitiminde bahsetmiştik hatırlarsanız. Toplum sözleşmesi bir teori. Yani toplumun temelini oluşturduğu söylenilen ve karşılıklı yükümlülüklere dayanan bir sözleşme olduğu söyleniyor. Ve bugün bu dünya üzerinde doğuyorsanız muhtemelen bir devletin içine doğuyorsunuz ve bir devletin içine doğuyorsanız o devletin toplum sözleşmesini otomatik olarak kabul etmiş oluyorsunuz. Ama bugün taraflardan biri bu hukuk kurallarını ihlal ettiğinde veya devlet yapması gereken temel sorumlulukları o kadar da iyi yerine getirmediğinde bu sözleşme bazen taraflarca ihlal edilmiş oluyor.
İşte buna dayanan bir argüman anlatarak bazı münazara maçlarında oldukça öne geçebilirsiniz. Peki ne bu maçlar? Örneğin hükümet savunur ki insanlık için faydalı ama ölümcül riski yüksek olan deneylerde mahkumlar kullanılabilmelidir. Bakın böyle bir maçı verdiğimizde genelde çok acımasız geliyor kulağa. Ama bu maçta şöyle bir argümanı kullanabilirsiniz. Bugün devletin temel sorumluluğu toplumu daha uzun süre var edebilmek, insanlığı yaşatabilmek ve bu devletin devamlılığını sağlarken bu devlette yaşayan insanları da koruyabilmektir. Ve bazen bazı hastalıklar, bazı durumlar bu yaşam savaşına aslında ket vuruyor. Dolayısıyla bu ket vurma durumunda bu hastalıkları çözmesi gerekir ve genelde bunun da temel yöntemi bilimsel deneylere dayanır. Ve bazı deneyler ki konunun ifadesinde fark ettiyseniz daha ölümcül riski yüksek olan deneylerden bahsediyoruz. Bazı deneyler bazı hastalıkları çözebileceği için insan ömrünü uzatabilir veya insanlığı tehdit eden ciddi bir durum varsa bu durumun önüne geçebilir. Ama bu noktada şöyle bir sorunumuz var. Bu deneyleri bir canlı üzerinden, üstelik insan fenotipine çok benzeyen bir canlı üzerinden gerçekleştirmezsek muhtemelen bulacağımız çıktılar insanlara her daim faydalı olabilecek çıktılar olmayacaktır. Ama bunu herhangi bir insan üzerinden denemek de oldukça problemli bir şeydir. Dolayısıyla bu noktada böyle bir maç geldiğinde, yani mahkumlar üzerinden deneyebiliriz dediğimizde şu argümanı anlatabilirsiniz. Bugün benim devlet olarak hepinizi koruma, toplumu bir arada tutma ve hepinizin güvenliğini sağlama sorumluluğum vardı. Ama bu sorumluluğun karşısında sizin de bir sorumluluğunuz vardı. Hukuk kurallarına uyacaktınız, birbirinize zarar vermeyecektiniz, bir arada yaşayabilecektiniz ve belirli işleri gerçekleştirerek iş bölümüne tabi kalacaktınız. Ama bugün mahkumlar bu sözleşmeyi tek taraflı feshediyorlar aslında. Çünkü koyduğum hukuk kuralına uymuyorlar. Bir başkasına zarar verebiliyorlar. O yüzden benim bu saatten sonra devlet olarak buradaki mahkuma karşı sorumluluğum çok daha az. Çünkü sözleşme artık tek taraflı olarak onlar tarafından feshedildi. O yüzden benim kalan toplumumu korumak için, devletimdeki kalan vatandaşları korumak için hali hazırda sözleşmeden çıkmış başka insanlar üzerinde böyle bir şey yapmam meşrudur. Böyle bir argüman anlatabilirsiniz. Bakın bu demek değil ki bu argüman dünyanın en mantıklı argümanı. Ama bir meşruluk anlatmanız gerekir. Çünkü bazı insanların üzerinde ölüm riski olan deneyler yapmak zorundasınız. O zaman bu meşruluğu bunun üzerinden kurabilirsiniz. Veya benzer bir meşruluğu sorgularken şunları da söyleyebilirsiniz. Muhalefet tarafında bugün aslında devlet kurulurken evet bazı sorumluluklarımız vardı ve bazı kuralları ihlal etmememiz gerekiyordu. Ama o sözleşmede bu kuralları ihlal edersek nelerin olacağı da yazılıyordu. Yani bugün ben bir hukuk kuralını çiğnersem başıma ölümcül bir deneye denek olarak sunulabileceğim yazmıyordu. Muhtemelen bir hukuk kuralını çiğnersem hapse atılabilirdim veya işte şiddet içerikli bir cezası varsa o devletin bu cezaya tabi tutulabilirdim. Ve birazdan anlatacağız. Hukukta herhangi bir kuraldan sorumlu olabilmeniz için bu hukuk kuralını da, bu hukuk kuralını ihlal ettiğinizde başınıza gelebilecek olan yaptırımları da önden bilmek zorundasınız. Aksi halde o kuralı size sorumlu hale getiremiyor oluyoruz. Dolayısıyla muhalefette de böyle bir argüman anlatıp bu yüzden devlet meşru değil. Çünkü başta hukuk kuralını çiğnerseniz sizi muhtemelen denek olarak kullanacağım dememişlerdi diyebilirsiniz. Ya da bu argümana tam zıttı yönden de bakabiliriz. Örneğin konumuz şu olsun. Hükümet savunur ki cezalandırmada bireylerin sosyoekonomik durumları göz önüne alınmalıdır. Sosyoekonomik durum dediğimiz şey şu aslında.
İnsanların sosyal olarak toplumda daha alt sınıf olarak görülebileceği yerlerde ve şartlarda yaşaması veya ekonomik olarak daha az gelire sahip olması. Ve böyle bir maç geliyorsa bu maçta muhtemelen şöyle bir yorumlamaya gitmemiz gerekir. Sosyoekonomik olarak daha kötü olan kişilere daha fazla cezai indirim uygulanacak ve daha az ceza uygulayacağız muhtemelen. Şimdi böyle bir münazara maçı oynuyorsak hükümette şunu anlatabilirsiniz. Bugün bir toplum sözleşmesi vardı ve toplum sözleşmesinde evet devlete bazı kurallar hakkında söz verdik. İşte hukuk kurallarını çiğnemeyeceğiz. Çiğnersek bizi hapse atabilirsin, bize ceza verebilirsin ve bu konuda itiraz etmeyeceğiz dedik. Ama bununla beraber devlet de bize bazı şeyleri söyledi. Toplumsal olarak bir arada yaşayabileceksiniz, güvenliğinizi sağlayacağım, sizi bir arada tutacağım ve dahası sizin birbirinizin arasında çok ciddi bir sınıf farkı açılmamasına da sebebiyet vereceğimi söyledi. Tabii ki de bu noktada toplum sözleşmesini de yorumlamanız gerekiyor. Yani siz aslında devletin temel sorumluluğunun bu sınıf farkının çok açılmaması gerektiğini, yani daha sosyal devlet anlayışıyla ilerlemesi gerektiğini söylerken karşı tarafınız muhtemelen devletin böyle bir sorumluluğunu olmadığını, sadece sizi korumakla yükümlü olduğunu söyleyebilir. Çünkü toplum sözleşmesi de münazara maçlarında tartışmalı olabilen bir alandır. Hatta bugün farklı ideolojik fikirlerin bile temeli bu toplum sözleşmesinin yorumlanmasına dayanır. Dolayısıyla böyle bir maçta şu argümanı anlatabilirsiniz. Bu sözleşmede başta devlet aslında bana olan sorumluluğunu yerine getirmedi. Muhtemelen çünkü sosyoekonomik olarak yaşadığım bölgede suç oranları yüksekti. Güvende değildim. Suç ne bunu bile bilmiyordum. Hayatta kalmak için bazı şeylere yeltenmek zorunda kalıyordum. Dolayısıyla böyle bir bölgede yaşıyorsam, ki bu argümanı anlatacaksanız Türkiye'de bu tarz bölgeler varsa veya maç farklı bir aktör üzerindense orada bu tarz bölgeler varsa bu bölgeleri analiz etmeniz gerekiyor. Böyle bir bölgede yaşıyorsam devlet zaten başta bana sorumluluğunu yerine getirmedi. O yüzden şu anda ben onun hukuk kuralını çiğnediğimde de diğer insanlarla bir cezayı veremez bana ve ceza indirimi yapmak zorunda. Çünkü sözleşmeyi bu sefer kendisi feshetti gibi bir argüman anlatabilirsiniz. Ama tabii ki bu argümanın da karşıt argümanı muhalefette şu olabilir. Yine birazdan bahsedeceğiz. Hukuk kurallarındaki tek amaç bu sözleşmeden doğan sorumlulukları yerine getirmek değildir. Toplumu korumaktır, insanı korumaktır. Dolayısıyla aslında devlet hukuk aracıyla beraber sizlerin hakkını savunur. Kendine ait bir hakkı savunmaz. O yüzden bugün bir suç işlediyseniz bu suçun mağdurunun sizden alacağı bir hak vardır. Ve aslında devlet hukuk devletini kurarken bu hakkı bizler bireysel olarak almayalım, burada bir dengesizlik oluşmasın diye bizler adına bu hakkı alan aracıdır. Ve o yüzden böyle yapılan bir durumda, yani kendisi içerisinde gerçekten de bir görev eksikliği varsa ya da sosyoekonomik durumda kötü olan bölgede bir problemi varsa bunun giderimini benim hakkım üzerimden sağlayamaz. Dolayısıyla o noktada yargılamasını adil bir şekilde yapmalı, cezasını vermeli. Çünkü vereceği ceza benim aslında oradaki hak arayışım. Bunun üzerine ama devlet kendisi zamanında yerine getirip getirmediği sorumluluklarla ilgili o insana kendi haklarından feragat ederek başka bir şey yapabilir. Ama bunu adalet üzerinden yapamaz. Bakın, çeşitli argümanları toplum sözleşmesine bağlayarak veya bununla beraber hukukun ne olduğuna, amacının ne olduğuna ve bugün nasıl bir hukuk sistemi kurmamız gerektiğine bağlayarak anlatabilirsiniz. Şimdi bu noktaya değindikten sonra hukukun temelde yöntemine birazcık buna değinelim.
Bugün bir kuralı hukuk kuralı haline getiren üç aşama vardır. Birincisi kuralın belirlenmesi, ikincisi yaptırımın belirlenmesi ve üçüncüsü yaptırımın uygulanması. Şimdi kural belirlenmesi zaten tahmin edebileceğimiz bir aşama. Ama bugün hukuk kuralını normal kurallarda, işte toplum kuralları olabilir, trafik kuralları olabilir, farklı kurallardan ayıran şey yaptırımının olmasıdır. Yaptırım dediğimiz şey şu, bu kuralı ihlal ederseniz başınıza neler gelebileceğinin anlatılması yaptırımdır. Yaptırım dediğimiz şey cezaya eşit değildir. Ceza bir yaptırım türüdür ama çok daha farklı yaptırım türleri de vardır. Dolayısıyla bir kuralı hukuk kuralı haline getiren şey yaptırımın belirlenmesidir. Şunu düşünebilirsiniz. Örneğin bir yaya olarak kırmızı ışıkta geçtiğinizde size devlet eliyle bir ceza yazılmaz. Yani para cezası, hapis cezası bir şeye tabi tutulmazsınız. Dolayısıyla bu sadece bir trafik kuralıdır. Ama bugün bir araçla kırmızı ışıktan geçiyorsanız muhtemelen devlet size ceza yazar. İşte bunu tespit eden kameraları vardır ve size para cezası gelir. İşte bu o araçlar için bu durumun bir hukuk kuralı olduğunu gösteriyor. Ve yaptırımı belirledikten sonra yapacağımız üçüncü şey yaptırımın uygulanması. Bu da oldukça önemli bir nokta. Çünkü herhangi bir devlet belirlediği yaptırımı uygulamazsa muhtemelen blöf yapmış olur. Ve bir devlet olarak blöf yaparsanız toplumdaki tanınırlığınız, saygınlığınız ve bazı konulardaki caydırıcılığınız azalır. Dolayısıyla hukuk sistemlerinde insanların suça çok fazla teşvik olmaması için, suç işlemekten geri durabilmesi için bazı cezaları alabileceklerine ve bu cezaların da kötü cezalar olduklarına inanması gerekir. O yüzden yaptırımı uygulamadığınızda hukuk sisteminin aslında işlerliğine bir ket vurmuş oluyorsunuz. Hazır yaptırımlardan bahsetmişken ne bu yaptırımlar? Aslında bu yaptırımlardan ceza bizim için daha önemli olan olacak. Çünkü münazara maçları daha çok buradan geliyor. Ama çok kısa bir şekilde cezadan farklı yaptırımlardan da bahsetmekte fayda var. Bunlardan ilki tazminat. Tazminat dediğimiz şey şu aslında. Devlet bugün insanların arasındaki hak gaspının önüne geçebilmek için de bir aracı konumuna düşüyor. Bugün siz bilinçsiz bir şekilde bir başka kişinin malına veya başka bir şeyine zarar verdiniz diyelim ki. Yani arkadaşınızın telefonunu tamamen bilinçsiz bir şekilde kasıt olmadan düşürdünüz. Çünkü eğer kasıtlı bir şekilde düşürürseniz bu da ceza hukukuna girecek. Kasıtsız bir şekilde düşürdünüz. Şimdi sizin bir suçunuz yok. Yani çünkü bir kaza oldu ama arkadaşınızın da bir suçu yok. Çünkü onun da telefonu kırılmış oldu ve bu aslında telefon kırılma zararının tazmin edilmesi gerekiyor. Bu zararın tazmin edilebilmesi için de devlet şunu yapıyor. Ben burada aracı olacağım. Yani devletin kasasına giren hiçbir şey olmayacak ya da devlet olarak ben bunu sağlamayacağım. Ama şunu göreceğim. Sen telefonu kıran kişi olarak ya arkadaşına telefonunu alacaksın ya da o telefonu alabilecek parayı sağlayacaksın. Ben burada bu işlemin gerçekleştiğine ve arkadaşının zararlarının kapandığına emin olacağım. Sadece bunu yapar. Tazminatın temel amacı budur. Maddi ve manevi olarak ikiye ayrılır aslında. Maddi tazminat tahmin edebileceğiniz üzere maddi şeyler üzerindendir. Yani bir araba olabilir, ev olabilir, para olabilir, farklı şeyler üzerindendir. Manevi tazminat ise biraz daha farklıdır. Çünkü orada işte bir kişiye hakaret ettiğinizde ya da bir kişinin mesleki onurunu zedelediğinizde bundan doğan zararları karşılamaya çalışırsınız. Tazminattan sonraki yaptırım türümüz geçersizlik.
Aslında geçersizlik biraz daha soyut bir yaptırım türü. Çünkü işin esası şuna dayanıyor. Hukukta kurallar kadar usuller de vardır. Hatta şöyle bir söz vardır. Usul esastan üstündür. Dolayısıyla bir şeyin amacı iyi bile olsa, ya günün sonunda ulaşacağı aşama iyi bile olsa, eğer o yola giden usulünüz hukuka uygun değilse muhtemelen o gerçekleştireceğiniz şey hukuki olmayacaktır. Geçersizlik dediğimiz şey aslında şu. Bugün evlenebilmeniz için, boşanabilmeniz için, sözleşme imzalayabilmeniz için bazı usulen şartlar vardır. Örneğin bir sözleşme imzalıyorsanız bunu herhangi bir tehdit altında kalmadan bilinciniz yerinde bir şekilde imzalamanız gerekir. Diyelim ki bir sözleşmeyi imzalarken bilincinizin çok yerinde olmadığını fark ettiniz veya bir tehdit altındayken bu sözleşmeyi imzaladınız. Bu durum ortadan kalktığında mahkemeye gidip bu durumu kanıtlarsanız, yani sözleşmeyi özgür iradenizle imzalamadığınızı kanıtlarsanız sözleşme sanki hiç var olmamış hükmüne düşer. İşte buna geçersizlik deriz. Bir diğer yaptırım türümüz ise cebri icra. Aslında halk diliyle haciz. Cebri icrada da durum şudur. Şimdi birine borçlanıyorsunuz ve dediğimiz gibi devletin kişiler arasındaki ilişkileri düzenleme sorumluluğu da vardır. Yani şu anda yaşadığımız hukuk devleti içerisinde. Dolayısıyla borcunuzu ödemiyorsunuz ve bu kişi sizi mahkemeye veriyor. Mahkeme önce size bir uyarı verir. Bu uyarının ardından muhtemelen tekrar bir uyarı çeker ve borcunuzu ödemenizi söyler. Borcunuzu ödemiyorsanız o saatten sonra cebri icra süreci başlar. Ve cebri icra süreci şöyle bir şeydir. Öncelikle eğer herhangi bir bankada bulunan mal varlığınız varsa devlet bu mal varlığına ipotek koyabilir. Yani borcunuzu ödeyene kadar bu mal varlıklarınız kullanılamaz hale gelebilir. Veya eviniz varsa, arabanız varsa, yani direkt e, pahalı anlamına gelebilecek bir mal varlığınız varsa bu mal varlıklarına ipotek koyabilir. Diyelim ki böyle şeyleriniz yok. Ama sigortalı bir işte çalışıyorsunuz ve bir maaşınız var. Sigortalı bir işte çalıştığınız için devlet de maaşınızın olduğunu biliyor. Kayıtlarda var. O noktada sizin maaşınıza el koyar ve her ay hem size yetebilecek hem de borcunuzu ödeyebilecek şekilde bölüştürüp her ay sizin maaşınızın belirli bir kısmını borcunuz için aslında alıp borçlu olduğunuz kişiye verir. Diyelim ki böyle de bir imkanınız yok. Yani bir sigortalı işiniz yok. O zaman direkt evinize gelip evinize icra başlatabilir. Ama son güncellemelerde şöyle bir durum oldu. Eskiden daha çok böyle dizilerde, filmlerde izlediğimiz şekilde evde bir iğnenin bile kalmayacağı şekilde haciz gelebiliyordu. Ama sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunun insan haklarına da aykırı olduğuna dair bir hüküm verdi. Dolayısıyla şu anda olası bir icra sürecinde temel ihtiyacınız olmayan mal varlıklarınıza el konulabiliyor. Yani bugün oturduğunuz bir koltuk varsa, yatağınız varsa bunlara el konulmuyor. Ama diyelim ki evinizde bir PlayStation'ınız var. Muhtemelen buna el konulabilir çünkü bu temel ihtiyaç olarak gözükmez. Aslında cebri icrada da fark ettiyseniz temel amacımız devletin bazı insanların mağdur olmamasını sağlamak için bir aracı olması durumudur. Yani ne tazminatta, ne geçersizlikte, ne de cebri icrada devlet cezalandırmayı amaçlamaz. Yani herhangi bir zararı kapatma amacı olmaksızın sadece ceza çekin diye bir şey yapmaz. Çünkü bu yaptırımlar ceza dışı yaptırımlarıdır. Son yaptırımımız ve aslında en ağır yaptırımımız ise cezadır. Cezayı da kendi içerisinde ikiye ayırırız. Birincisi para cezası, ikincisi hapis cezası. Hapis cezasını da kendi içinde üçe ayırırız. Süreli hapis cezası, müebbet hapis cezası ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası. Şimdi bu ceza türlerinin neler olduğuna ve nasıl şeyler olduğuna bir sonraki hukuk videomuzda değinmek üzere görüşürüz.